Bu tür bir projeye imza atmaya hazırlanıyorum.
Öyle mi? Kaç yıl aradan sonra abi sinema dünyasına tekrar?
Evet. Yani en son çektiğim film 87 idi. Demek ki o 30 sene geçmiş.
Benim yaşım kadar abi ara ver.
30 sene sonra evet. Yani 30 sene dersek de bir nefeste gelip geçiyor tabii.
Hangi filmde en son filminiz?
En son filmimiz neydi adı ya Rabbi ya? Unuttum vallahi adını ama 30 yıl geçmiş.
Komedi filmi mi?
Ve evet, onun haricinde stand-up yapmaya karar vermiştim. Onun çalışmalarını yapıyoruz. İşte hazırlık yapıyoruz.
Kimlerle çalışacaksınız komedi filminde? Belli mi kadro ve yönetmen?
Yani ilk tarz oyuncu olarak kendimi seçtim. Urfa'dan gelen bir adam oynayacak. Ağa rolünde.
Filmi siz mi çekiyorsunuz bu arada?
Yani ben çekmeyeceğim. Daha tecrübeli kişiler çekecek herhalde. Öyle tahmin ederim.
Senaryo size mi ait?
Senaryo bana ait.
Kimler oynayacak yan rol olarak?
Yani şu anda seçim yapmadık daha. Henüz yazım aşamasında. Kısmet olursa bir aya kadar biter. Ondan sonra karar vereceğiz. Geçen günler bir çizgi filmi adı altında bir şeyimiz çıktı. Fırıldak Ailesi diye. Onunla ilgili şerbeti tekrar içtik 30 sene sonra.
Seslendirme yaptınız galiba.
Seslendirmede belli bir bölümde de beni de kullanmışlardı çizgi kahraman olarak. Ve iyi de iş yaptı. Ve bunun üzerine tekrar film çekimi için start vermeye karar verdik diyelim.
Hayırlı olsun Mahmut abi. Sağ ol. İyi seyirler.
Teşekkür ederim.
Mahmut Tuncer.
Mahmut Tuncer gerçekten çok şahsına münhasır, çok sempatik. Aslında çok da her konuda kabiliyetli bir adam. Yani seslendirme yapıyor bir çizgi film karakteri.
Tabii. Fırıldak ailesini.
Yani herkes de yapamaz değil mi mesela bunu? Ya, yapamaz. Yani birçok aslında değişik yönü var. Mozaik var adamın her bir şeyinde, parçasında.
Evet.
Yani değişik bir adam. Ben seviyorum şeyi Mahmut Tuncer'i.
30 sene olmuş ama film çekmeyeli. Şimdi yeni bir film çekecek. Kimi seçtiniz diyor. <laughs> İlk rol olarak kendimi seçtim.
<laughs> Tatlı adam. Evet, komik adam.
<laughs> Urfa'dan gelen birini canlandıracağım diye. Hem de stand-up yapacakmış. Cem Yılmaz'a rakip olacak mı bakalım.
Yani böyle
Komik izlettirir aslında, biliyor musun sahnede Mahmut Tuncer?
çünkü tabii normal hayatında da espri kabiliyeti olan zaten zekayı gerektiriyor. O Mahmut Tuncer zeki bir adam. Ama bakıyorum hep ailesine çok sahip çıkmış. Hayatındaki kadına sahip çıkmış. Tüm adamların hayatı istikrarlı ve güzel gidiyor. Ben bunu görüyorum. Yani iyi bir aile babası Mahmut Tuncer, değil mi?
Evet.
Eşi de mesela çok kuvvetli bir kadın, Işıl abla ve onu çok iyi yönlendirdi.
Hı hı.
Şimdi bir adamda kabiliyet olur ama bazen kabiliyet olması yeterli değil de bir de arkasındaki kadının zeki ve kuvvetli olması çok önemli.
Evet. Kesinlikle.
İkisi de bir arada bir araya gelince de işte güzel bir hayat ve başarılı bir süreç geliyor.
Başarılar geliyor.
O yüzden de bu anlamda seviyoruz duruşunu Mahmut Tuncer'in.